Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Durmak yok, devam ediyoruz. Karışmacılarımıza takviye yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar bizim karışmacılarımız. Tut oğlum sen şöyle. Arkadaşlar rica ediyorum lütfen bir beğeni, bir yorum yapın lütfen, rica ediyorum. Kuşlarımızı çıkartalım. Bu kırıkhanlı arkadaşlar, sarı. iki üç gün şey yaptık, karantinada beklettik. Şu telli bölümde kanatlıydı. Kanatlarını kestik. Bu mor da kırıkhanlı karışma kuşu. Bu biraz genç ama erkek. Şöyle geç oğlum. Ha. Bu da kırıkhanlı arkadaşlar. üç. Dur oğlum dur. Dur sakin ol. Hırçın olma oğlum, sakin. Bakın şu morun boynunun burası boya değil arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Platinle çalışılmış bu kuş ve biraz yüksek bir kuş. Güzel bir kuş. İnşallah sağ salim bastırıp da karışmasını yapabiliriz. Allah'ım esirgesin, ellerime sığmıyorlar. Bu da bizim koltuğumuz. Kardeşimizin, Ege'nin bize hediyesi. Kırmızı keşmir. Biraz rahatsız ayağından. Biraz ilaç uyguladık. Biraz tedavi ettik ama hafiften bir toparlama kaldı. Onu da düzelteceğiz. Tedavisine devam edeceğiz onun. Ya ayağını ızgaraya falan sıkıştırmış sanırım büyük ihtimal. Öyle bir rahatsızlığı falan yok. Dışkısı güzel yani. Bir de bu morumuz var. Kırıkhanlı bunlar. Allah'ım esirgesin. Oo, oo. Adam adam karışmaya neler neler göndereceğiz. Neler neler. Adam maşallah maşallah maşallah. Oo, bu elime sığmıyor, Allah esirgesin. Sahibi çok güzel bakmış. <clears throat> Bakar mısınız? Kırmızı mor, mor mu, alaca mı? üç dört çeşit yani. Şu kuyruğunda siyahlık var. Sen de geç baba. Başka bir tane daha bu. Dur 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 dur. Kırmızı keşmirle kırmızı kanat ala çalışılmış herhalde sanırım. Kanatlar beyaz. Bunu da böyle bırakalım. Başka da daha var mı? Yok. <clears throat> Evet arkadaşlar. üç, altı, dokuz tane daha eklemiş olduk. Oğlum o kutuyu al. Kutuyu al dışarı doğru. Devam et.
Evet, şunları bir çıkartalım. Çık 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 çık. Çık oğlum çık, kapının arkasından çık. Çık baba çık ha. Çıkın hele baba, bir şöyle bir havalanın. Hadi bakayım çıkın. Sıkılmadınız mı burada? Dışarıda temiz hava var. Maşallahlarınızı esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Rica ediyorum lütfen. Bunların hepsi savaşacak inşallah. Burunları kanamadan umarım basarlar. Basıp da gönlümüzü fethederler. Sonrasında karışmamızı yaparız umarım. Şöyle yavaş yavaş çekelim. Siz değerli dostlarımız, abilerim, kardeşlerim izlesinler şöyle. O dokuz taneyi seçmece aldım arkadaşlar. Kuşların içerisinden bir kırk tane kuşun içerisinden seçmece aldık onları. Şunlara biraz yem atalım. Şu kapıyı kapatalım da. Heh. Oğlum bana biraz yem getirir misin? Buğday ve mısır yem kovasındakinden getir. Diğer yem çünkü bunlara yaramıyor. Diğer yem dediğimde arkadaşlar içerisinde palet yem olduğu için çitliğe veriyoruz onu. Etlik yemin paleti olduğu için kuşlarımıza sıkıntı olabiliyor. O yüzden sadece buğdayla mısır veriyoruz şu an. Genel olaraktan mısırı seviyorlar ama içerisine biraz da buğday aktarıyoruz ki karışık tarzında olsun gibisinden. Hani iki çeşit olsun. Go dediğimiz zaman kalkacaksınız hepiniz. İnşallah daha ekleyeceğiz bunların içerisine. Zamanla yavaş yavaş sabırla. Bir anda olmuyor her şey. Bunlar bile teşekkür ediyorum. Gelin babalar.
Durun güneş arkamıza alalım. Şöyle. Gel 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 gel. Gel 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 aslanlarım benim, gel gel gel. Gel hele gel gel gel. Çok mu acıktınız lan siz? Gel gel gel. Sizi yaradana kurban, yaradana yaradana. Gel baba, sizler de burada yiyin gel. Gel gel. Kırıkhanlı baba, ne haber? Adam. Atatürk gibi adamsın yemin ediyorum. Maşallah. Şu morumuz niye yem yemiyor acaba? Ayağına mı istiyor yemi? Aynen ayağına istiyormuş yemi. Korkmayın, sakin olun. İnanın sayısını bilmiyorum. Saymak da istemiyorum zaten. Kuşlarımız çoğalsın da. Yeşil takımımız kalmadığı için pembe takım taktım bazılarına. Bazılarında da siyah sarı takım var bir tanesinde. O da şu babada giden de. Ama yeşil takımı yine alacağım. Leon yeşili seviyorum. Leon yeşile devam. Babalar siz yediniz bu kadar yeter. Fazlası zarar. Zaten yiyip yatıyorsunuz. Uçtuğunuz yok. Sağlığınıza iyi bakmanız lazım. Fit kalmanız lazım. Fit. Savaşacaksınız. Hepiniz, biriniz değil, hepiniz. Savaş var, savaş. Savaş derken gökyüzünde karışma var yani. O anlamda. Understand aslanlarım. Sizi yaradana kurban, yaradana kurban.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız çok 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 seviniriz arkadaşlar. Hepinizi canı gönülden seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin lütfen.